Şeker yok. Tamamen doğal. Ve bakalım nasıl yapacak Halime Hanım bize.
Şekersiz, unsuz, yağsız bir tatlı. Sadece incir ve sütle oluşuyor. Öncelikle ne yapıyoruz? İncirlerimizi güzelce yıkadık. Küçük küçük böyle doğruyoruz. Bu incir uyuşturmasını çok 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 seviyoruz biz Sinoplular olarak. Özellikle bugün bunu yapmak istedim. Şimdiki zamanda biliyorsun her şey kilo kilo yapıyor maalesef ama incir uyuşturmamız kesinlikle kilo yapmayan bir tatlı. İçine koyalım. Ve ölçülerini de bunu söyleyelim hemen.
Evet Halime Hanım.
Yaklaşık 18 tane incir. Ama incirin şu özelliği var. Gün kurusu incir olacak. Yani doğal kurumuş bir incir olacak. Ve 18 tane incir, yani 400 gram aşağı yukarı. İncirlerimizi güzelce yıkadık, ayıkladık. Doğruyoruz şimdi. Sütümüz de 1 litre süt. Sadece 5 bardak süt yeterli.
Yani 18 tane inciri 1 litre süt yeterli.
1 litre süt yeterli.
Şeker yok.
Bu ölçülerde yaparsanız incirim tutmadı, uyumadı, uyuşmadı demiyorsunuz. Kesinlikle bu ölçülerde yapıyorsunuz.
Peki sütün kıvamını da söyleyebilir misin Halime Hanım?
Süt sıcaklığı önemli burada. Püf noktası, en önemli püf noktalarından biri de sütün sıcaklığının ne çok kaynar olacak ne de soğuk olacak.
Hı hı.
Eğer ki sıcak olursa, kaynar olursa süt kesik kesik olur incirleriniz, incir uyuşturmanız. Eğer ki soğuk olursa da tutmaz, sulu sulu oldu dersiniz.
Hı hı.
Onun da püf noktası sanki yoğurt mayalıyormuşsunuz gibi ılık olacak.
Evet. Harika bir tatlı. Ben de Sinop mutfağında bu lezzeti çok beğendim. Kendim de bir gün yaptım evimde. Çok beğendi oğlum da ben de. Çok güzel bir tatlı.
Burada amacımız unutulmuş lezzetleri tekrar hatırlatmak, gün yüzüne çıkarmak.
Gün yüzüne
İncirlerimiz ve kesinlikle hanımlar lütfen özellikle diyorum size, bunu istesek robottan da geçirebiliriz. Çok da kolay olur ama kesinlikle robottan rondodan geçirmiyorsunuz. Tamamen doğal şekilde bu şekilde yapıyorsunuz. Ve hemen şöyle iki kepçe alalım. Kepçemizi de. Sakın sakın robottan rondodan geçirmiyorsunuz. Sadece sütle inciri eziyorsunuz yavaş yavaş yavaş.
Hı hı.
O incirin çıtır çıtır sesini duyacaksınız. Ezdikçe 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 bunlar.